Saçın o kadar yumuşak ki.
Gerçekten mi?
Olacak Hansini. Bu da bir gün olacak.
Kaybettiğim görme yetimi geri kazandım. Üç uzun yılın ardından. Sonra seni gördüm. Ve resmen şaşkına döndüm. Kuhu bu mu dedi.
Beni karın olmaktan çıkar.
Bu senin beklediğin an Hansini. Birbirinizin gözlerinde kaybolmak için çok uğraş verdin sen. Rajeev hadi. Yemeğini yesene, soğuyacak.
Bu öfkenin soğuması mümkün değil.
Öfken değil, yemek diyorum. Hadi ye biraz hadi.
Hayır, ben aç değilim.
Öyleyse neden buraya geldik?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Hemen dönerim.
Nereye?
Ah, lavaboya gitmem gerek. Sen başla, beni bekleme.
Buraya yalnız yemeğe gelmedim. Döndüğünde başlarız. Bu ikimizin ortak sahnesi. Müzik başladı. Birlikte dans edeceğiz.
Her şey hazır. Konuştuğumuz gibi olacak.
Sakın endişelenme.
Bir şey sorabilir miyim Rajeev?
Sor hadi.
Buraya benim için mi geldin? Kuhu'yu kıskandırmak için mi?
Hayatımın merkezinde Kuhu değil. Ben varım. O değil.
Artık senin karın değilim.
Ama ben kendimi öyle görüyorum Rajeev. Ailem beni reddetti. Sanjeev benden boşanmayı istemiyor. Ben artık kimin için yaşayacağıma, kime aidim? Bazen ölmek istiyorum. Sonra da bundan utanıyorum. Aa, sanırım gözüme aa, toz kaçtı. Aa, affedersin. Aa!
Efendim o kim? O sizin kardeşinizin karısı.
Onunla aranızda ne var? Peki ya karınız? O ne olacak?
Yoksa karınızdan ayrıldınız mı? Lütfen açıklama yapın.
Üzgünüm ama size bir şey anlatmak zorunda değilim. O kamerayı kapatın ve gidin, çekilin.
Hayır, hayır, hayır.
Bir açıklama yapın. Herkes sizi bekliyor.
Dinle Rajeev. Hayır. Dikkatli ol. Onlar basın mensubu. İtibarını mahvederler.
Lütfen bir açıklama yapın.
Efendim, o kim?
Lütfen bize bir açıklama yapın.
O sizin kardeşinizin karısı.
Bir şey söyleyin lütfen.
Lütfen bir açıklama yapın.
Lütfen söyler misiniz? Ne zamandır birliktesiniz?
Lütfen fotoğraf çekmeyin. Lütfen yapmayın. Çekilin.
Gidin buradan. Bizi rahat bırakın.
Ama efendim,
Efendim,
Size açıklama
lütfen.
Lütfen.
yapmayacağız.
Lütfen efendim.
Bakın sizi son kez uyarıyorum.
Efendim cevap verin. Açıklama yapın.
Gidin buradan. Çekilin.
Çekilin.
Rajeev Narayan Chandel'leydik. Kendisi Muzaffarpur'un emekli hakimi Dev Narayan Chandel'in oğlu. Gördüğünüz gibi kardeşinin karısıyla gününü gün ediyor. Öğle yemeğini yemek için bu restoranda buluşmuşlar. Sizce kültürümüzde böyle davranışlar var mı? Zengin insanlar ve çocukları böyle utanmazca ortalıkta dolaşırken biz bu toplumda çocuklarımızı nasıl iyi yetiştireceğiz? Rajiv'in yanında gördüğünüz o kadın onun karısı değil, aslında kardeşinin karısı Hansini Sanjeev Chandel. Utanmazlık sınırlarını çok aştılar. Rajeev babasının itibarını çok zedeledi. Ajansımızın haberi tüm kanallarda canlı yayınlanıyor. Bizi izlemeye devam edin.
Ailemizin itibarını mahvettiler.
Hayır, Rajeev abi bunu yapmaz baba.
Zengin ve çok tanınmış ailenin büyük oğlu, kardeşinin karısıyla birlikte. Bu sansasyonel olay bugün ünlü bir restoranda yaşandı. Şuna bakın.
O ikisinin rezaletini görüyorsunuz değil mi?
İtibarımız mahvoldu. Bu rezil olayla nasıl yaşayacağız bilemiyorum.
Hayır, bence bir yanlışlık var.
Bugün yaşanan bu olay tam bir rezalet. Bakalım bu olay aile tarafından nasıl karşılanacak? Tekrar ediyorum, bu rezalet emekli hakim Dev Narayan Chandel ailesinde yaşanıyor. Bugün her şey ortaya çıktı. Emekli hakimin oğlu Rajeev Chandel ve gelini Hansini Chandel, aile içinde yaşananlar bugün gözler önüne serildi. Ama muhabirimiz soru sorduğunda cevap vermediler ve yalanladılar.
Evlenmeyi düşünüyor
Lütfen cevap verin.
Lütfen bize bir açıklama yapın.
musunuz efendim? Lütfen bir açıklama yapın.
Hanımefendi, lütfen
Lütfen, lütfen bize bir
Lütfen efendim.
cevap verin.
Bir
açıklama yapın.
Lütfen rahat bırakın beni.
şey söyleyin.
Çekilin.
Onunla evlenecek misiniz?
Evlenecek misiniz? Peki eşleriniz ne olacak?
Evdeki insanlar bu durumdan haberdar mı?
Çevrenizdekilerin tepkisi ne oldu peki?
Hanımefendi, bize bir cevap verin.
Anlatın lütfen. Herkes bilmek istiyor.
İnsanlar hep konuşur. Çünkü konuşmak onların işi. Kalp ne isterse onu yapar. Kalp severse kimse engel olamaz. Çekilin, lütfen çekilin.
Hanımefendi,
Hanımefendi,
Lütfen gitmeyin efendim.
lütfen.
lütfen açıklama yapın.
Lütfen bir şey söyleyin.
Sadece açıklama bekliyoruz
Açıklama
Lütfen gitmeyin.
sizden.
Açıklama yapın.
istiyoruz ama. Lütfen efendim.
Lütfen gitmeyin.
Hanımefendi,
Eşleriniz ne olacak?
Lütfen bir açıklama yapın bize.
lütfen açıklama yapın.
Herkese rağmen birlikte mutlu musunuz
Sadece bir açıklama.
Hanımefendi.
efendim?
Ben sana ne demiştim yenge? Sana ona güvenme dedim. Bak dediklerim çıktı. Sen çok masumsun. Güvenin boşa çıkıyor. Başka bir şey değil.
Alo, siz ne yayınlıyorsunuz böyle? Hemen durdurun şunu. Yoksa dava edeceğim. Anladınız mı? Hem de iftira davası. Hemen yayına son verin. Bu evde neler oluyor? Dev Narayan odasında saklanıyor. Ve ailenin bazı utanmaz üyeleri ailemizin onurunu yerle bir ediyor. Böyle bir şey kabul edilemez.
O muhabirler birden nasıl ortaya çıktı?
Onlar oraya gelmediler. Getirildiler Rajeev. Avdeş yardım etmeseydi böyle bir şey patlak vermeyecekti. Ama asıl büyük fırtına evde yaşanacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.